Merhabalar, hafta sekizde devam ediyoruz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz ki bu hafta sınavlar başladı artık yavaş yavaş. E, MEBİ diye bir uygulama geliştirdi M E B. Burada da yazılıya hazırlık soruları olarak böyle e, bir sürü soru yayınladı. Biz de hem genel bir tekrar yapmış oluruz hem de hocamız sınavda neler sorabilir diye bakalım. Şimdi öncelikle ilk görseldeki karasal gezegenler nelerdir diye yazınız demiş bize. Karasal bizim gezegenlerimiz sekiz tane gezegenimiz vardı ve bunlar neydi? Meraklı Vedat dünkü maçta Jale'ye sordu. Umut nasıldı? Neydi? Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Hop asteroid kuşağı girdi. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün'dü. Toplamda sekiz tane gezegenimiz vardı. İlk dördü karasal gezegenlerdi. O zaman ben şu görselde gördüğüm Merkür, Venüs, Dünya ve Mars yazacağım. Tabii çok kalın. Hemen kalemimi incelteyim. Bir daha yazayım. Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Halkası olmayan gezegenler kimlerdi? Yine e, Merkür, Venüs, Dünya, Mars'ta. Peki halkası olan gezegenler neydi? Tabii ki de Jüpiter. Şunu şöyle kaydırayım. Jüpiter, gazsal gezegenlerin hepsinin halkası vardı. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün'dü. Görseldeki gezegenler arasında hacmi en minnak gezegenimiz kimdi? Merkür'dü. En sıcak gezegenimiz Venüs'tü. En büyük gezegenimiz Jüpiter'di. Saat yönüne dönen gezegenimiz Venüs'tü. Ee, Mars kızıl gezegendi diğer adı. Venüs çoban yıldızıydı diğer adı. Yana yatmış varil gibi dönen neydi? Yorumlara yazın, bekliyorum bakalım. Bulabilecek misiniz acaba? Ee, Mars ve Jüpiter arasında bulunan ve farklı büyüklükteki kaya parçaları oluşan asteroid kuşağı idi, değil mi? Şurada görselde de zaten gözüküyor asteroid kuşağı. Soru işareti yazıyor hatta, değil mi orada? Peki bakın burada asteroid kuşağı. Burada gerçeğe daha uygun model hazırlayan öğrenciyi belirleyiniz demiş. He, iki tane Görselimiz var. Ali ve Mert, e, Mert'in fen bilimleri dersi için küre şeklindeki farklı büyüklükteki topları boyayarak hazırladıkları güneş sistemi modeli verilmiştir. Modellerden biri gerçeğe daha yakındır, diğeri ise çeşitli hatalar yapmıştır. Bakayım, Merkür, Mars'a dıt Venüs olacaktı. Dünya, Venüs, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Evet, Mert'inkisi daha doğru. Mert'inkisi daha uygun. Hatalı olan öğrencinin üç yanlışını belirleyelim. Bir kere Mars'la Venüs'ün yerlerini farklı yapmış. Ee, Mars daha küçük, e, Venüs daha büyüktür. Ve asteroid kuşağı e, şeyin arasında değil, Venüs'le Jüpiter'in arasında değil, Mars'la Jüpiter'in arasındadır diyebiliriz. Yukarıda bir bilgi vermiş. Tutulmalar Güneş, Dünya ve Ay aynı doğrultuda konumlandığında meydana gelir. Güneş, Dünya, Ay şeklinde sıralandıklarında Ay tutulması gözlemlenirken Ay dolunay evresindedir. Bütün bilgiyi vermiş maşallah. Güneş, Ay, Dünya şeklinde sıralandıklarında güneş tutulması gözlemlenir ve Ay yeni ay evresindedir. Eylül iki bin yirmi beşte yaşanan son ay tutulması Asya'nın büyük kısmı, Doğu Afrika ve Avustralya'nın batısı, Avrupa'nın büyük kısmı ve Brezilya'nın doğusunda gözlemlendi. Hesaplamalara göre dünya nüfusunun yüzde altmışı tüm tutulmayı baştan sona görme şansına sahip oldu. Kuzey Amerika dışında altı kıtada gözlemlenebilen tutulma bir saat kırk iki dakika sürdü. Eylül iki bin yirmi beşte yaşanacak son e, güneş tutulması ise Pasifik Okyanusu, Atlantik Okyanusu, Antarktika ve Avustralya'da gözlemlenecektir. Tutulmanın tam tutulma evresi birkaç dakika sürecek ancak tüm e, tutulma olayı yaklaşık on dakika boyunca izlenebilecektir. Yukarıdaki açıklamada tutulmalar ile ilgili hangi çıkarımlarda bulunabiliriz? Hangi çıkarımda bulunabiliriz? Güneş tutulmasında ay yeni ay evresinde oluyor. Ay tutulmasında e, dolunay evresinde oluyor. E, burada söylediği gibi ay tutulması daha uzun gerçekleşirken e, güneş tutulması daha kısa gerçekleşiyor. Birkaç dakika çok daha kısa gerçekleşiyor diyebiliriz. O zaman burada yine tutulma hangi evrededir? Güneş tutulmasında yeni ay, ay tutulmasında dolunay evresinde diyebiliriz. Diğer, diğerini de söyledim çıkarımları. Siz not edersiniz artık. Şimdi burada bir fenerimiz var, bir tenis topumuz var ve bir pimpon topumuz var. Ee, bu el feneri sırasıyla hangisi, hangisini temsil etmesi lazım? Işık kaynağı olduğu için el feneri güneş. Pimpon topu küçük olduğu için ay, tenis topu da dünya.
Güneş tutulmasını göstermek için el feneri güneş tutulmasında. Güneş tutulmasında kodumuz neydi? Gün aydındı, değil mi? Güneş tutulması. O zaman feneri şöyle koydum. Fener. Sonra buraya ne koyacağım? Gün aydın dedik. O zaman ay burada. Yani pimpon topu. Pimpon topu yazalım. Pimpon topu ve tenis topumuz şöyle tenis topu dedik. Şimdi geçtik bileşke kuvvete. Görselde bir cisme etki eden F bir, F iki ve F üç kuvvetleri gösterilmiş. Buna göre verilen bilgilerden yararlanarak bileşke kuvveti bulunuz demiş ve bu özellikleri tabloya yazınız. Şimdi önce F bir batıya doğru gidiyor. F bir batıya doğru otuz Newton. F üç doğuya doğru yirmi Newton. F iki de on beş Newton batıya doğru. Aynı yönde olanlar toplanıyordu. Farklı yönde olanlar çıkartılıyordu. Aynı yönde oldukları için topladım. kırk beş Newton. E burası yirmi Newton. O zaman kırk beşten yirmiyi çıkardım. Kaç olacak? yirmi beş Newton. E büyük olan kuvvet ne tarafa doğru? Batı yönünde. O zaman yönüm batı. O zaman hemen yapıyorum. Büyüklüğüm ne olacak? Büyüklüğüm yirmi beş Newton. Yönüm batı. Doğrultumda doğu batı olacak. Şimdi halay çekme oyunu iki takımın halatın uçlarından tutarak kendi tarafına doğru çekmeye çalıştığı bir oyundur. Buna göre halat çekme oyunu ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Halat çekme oyununda hangi durumda bileşke kuvvet sıfır olur demiş. Bileşke kuvvet ne zaman sıfır olurdu? Dengelenmiş kuvvet olursa. Peki nasıl dengelenmiş kuvvet oluyordu? Her iki taraf da eş kuvvetler uygularsa, yani her iki taraf da aynı kuvveti uygularsa. Uygularsa. Peki halat çekme oyununda hangi durumda bileşke kuvvet sıfırdan farklı olur? Her iki taraf aynı kuvveti uygulamaz, farklı kuvvet uygularlarsa.
Farklı oluyordu. Peki geldik buraya. Aynı binada oturan Burcu ve Cansu markete gitmek için aynı anda evden çıktı. Burcu kısa yolu tercih ederken Cansu daha uzun yolu tercih etti. Buna rağmen yani Cansu buradan gitmiş. Cansu spor yapmak istemiş herhalde. Burcu da buradan gitmek istemiş. Ee, kısa yolu tercih etmiş. Bu nedir? Burcu'nun yaptığı şey yer değiştirmedir. Düz bir şekilde olduğu için. Cansu'nun yaptığı şey ise alınan yoldur. Ama ikisinin de yer değiştirmesi aynıdır değil mi? İkisinin de yaptığı şey evden okula gitmek aynıdır. O zaman Burcu ve Cansu'nun yer değiştirmeleri için ne söyleyebiliriz? Her ikisinin de yer değiştirmeleri aynıdır. İkisi de oku, e, oku, marketten, evden markete gitmişler. Binadan aynı binada oturup markete gitmiş. Yer değiştirme. Mesafe aynı. Kuş bakışı mesafe aynı. O zaman yer değiştirmeleri aynı. Hızlarına baktığımız zaman yer değiştirmeleri aynı olduğu için hızları da ne yapacaktır? Ee, aynı olacaktır. Ama e, şimdi şuna bakacağız. Hızlar aynı olur. Çünkü yer değiştirmeleri aynı. Ama e, bizim şurada şuna bakmamız gerekiyor. Cansu alınan yolda gidiyor. Yani Cansu'nun aldığı mesafe daha fazla. O zaman Cansu'nun süratine bakacak olursak Cansu'nun sürati nedir? Ee, aynı sürede Burcu ile, çünkü burada diyor ki Burcu kısa yolu, Cansu ise uzun yolu tercih etmesine rağmen her ikisi de aynı sürede markete varmış. He, her ikisi de aynı sürede markete varmış. E, Cansu daha fazla yol kat etmesine rağmen e, Burcu ile aynı zamanda gidiyorsa Cansu'nun sürati daha fazladır. O zaman hızları eşittir ama süratlerine baktığımda Cansu'nun sürati kime göre daha büyüktür? Burcu'ya göre daha büyüktür dedik. Yani süratte biz neyi kullanırız? Alınan yolu kullanırız. Hızda ise yer değiştirme. E bunun Cansu ve Burcu'nun e, yer değiştirmesi aynı olduğu için hızları birbirine eşit olur. Ama süratleri birbirinden farklı olur. Yani Cansu'nun daha büyük olur. Eşeyli üreme, eşeysiz üreme günün son sorusu diyoruz. E, bu arada MEB'in sayfasında cevapları da yazıyor altında. E, oradan da kontrol edebilirsiniz kendiniz yapıp. Şimdi aşağıdaki eşeyli, eşeysiz üreme ile ilgili e, Özelliklerden hangilerinin uygun, hangi harflerin uygun kutucuğa yazınız demiş. Şimdi dişi ve erkek iki ata canlıdan yeni bireyler oluşur. Dişi ve erkek dediği an eşeyli. A'ya yapı koydum. Yani eşeyliye koydum. Neslin devamını sağlar. Hem eşeysiz üreme hem eşeyli üreme neslin devamlılığını sağlar. Oldukça önemlidir. B. Dişi ve erkek üreme hücreleri görev alır. Dişi ve erkek üreme hücreleri görev alıyorsa e, yine nedir? Eşeyli üremedir. E, tek ata canlıdan tek ata dedi, eşeysiz üremedir. Bireylerin kalıtsal yapısı birbirleriyle ve ana canlıyla aynı değildir demiş. Kalıtsal yapı birebir aynıysa eşeysizdir, değilse eşeylidir. E, aynı olmadığı için eşeylidir. Yeni bireyler oluşur. Her ikisinde de yeni bireyler oluşuyor. E, vejetatif üreme, bölünerek üreme, tomurcuklanma ile üreme, rejenerasyon ile üreme. Bundan bir önceki videoda bol bol anlatmıştık bunları. Doğru cevap eşeysiz üreme olacak. Bunlar eşeysiz üreme çeşitleridir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah yüz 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 alırsınız bütün sınavlardan. Şöyle bir amin diyelim. Sizi kocaman öpelim. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.